Bursa'da başıboş köpekler yüzünden baba ile on yaşındaki oğlu kabusu yaşadı. Yolda yürürken bir anda köpeklerin saldırısına uğrayan baba oğlunu iterek uzaklaştırdı. Kendisi altı köpeğin arasında kaldı. O anları güvenlik kameraları kaydetti efendim. Babanın yardımına otomobille oradan geçen arkadaşı yetişti.
Başıboş köpekler bir anda baba oğlun etrafını sardı. Oğlunu iterek uzaklaştıran baba ölümden döndü.
Kulak ve çenem aynı zamanda ısırdı.
Burada şey
Burada pençeleri, köpek pençeledi.
Burası Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Demirci Mahallesi. Baba Mesut Karagözoğlu oğluyla birlikte pide almaya gidiyordu. İftara davetli olduğu arkadaşı aracıyla yanlarında durdu.
Göz göze geldim köpekle. Bir anda köpekler bizim üzerimize saldırdı. İlk önce çoğu oğluma saldırdı. Küçük on yaşındaki oğlum var. Ona saldırmaya kalktı. Sonra bana döndü.
on yaşındaki oğlunu uzaklaştıran kırk altı yaşındaki baba köpeklerin arasında kaldı. Geri gelen arkadaşı korna çalarak köpeklerin uzaklaşmasını sağladı.
Kulağımı ısırdı, çenem kırıldı. Elimi ısırdı. İşte Allah'tan arkadaşım yanımdaydı ki hemen beni alıp hastaneye götürdü. O da olmasaydı biz artık yaşa yaşamaya olabilirdik. Hafif bir işitme kaybı yaşıyorum.
Çenesi kırıldı, elleri parçalandı, kulağına otuz dikiş atıldı. Bir buçuk ay pipetle beslenecek iki çocuk babası önümüzdeki günlerde operasyon geçirecek.
Altı köpekti bunu yapan. Biri sahipliği, beşi sokak hayvanı. Belediye bildirip toplatıldı.
Olayın çocuk parkının yanında yaşanması mahalleliyi tedirgin ediyor.
Biz markete dahi çıkamıyoruz. Ben belli bir yaştaki insanım. Korkuyorum köpeklerden.
E, duyduğumuza kadar da dışarıdaki bütün köpekleri de getirip burada alan daha fazla olduğu için buraya bırakıyorlar.